İyi akşamlar arkadaşlar. İncelemesini istediğiniz hisselerden bir tanesi de Hektaş'tı. Ee, Hektaş'ı soran arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Hektaş'la ilgili biraz konuşma gerekiyor arkadaşlar. Yani destek direnç burası demek bu hisse için çok uygun değil. Farklı şeyler de var bu hissede. Onları da anlatmam lazım. Öncelikle şunu söylemem lazım arkadaşlar. Ben Amerikan borsalarındaki hisseleri de inceliyorum. Ee, yani oradaki hisselerin özelliklerine de bakıyorum arkadaşlar. Ee, şuradan şurası bakın Türk borsasıysa şuradan şurası Amerikan borsası diyebilirim. Öyle bir özelliği var bu hissenin. Bu hisseyle ilgili özel konuşma yapacağım arkadaşlar. Burası önemli ama öncelikle e, yüz endeksi ile kıyaslamam lazım bu hisseyi. Çünkü bir dayanak noktası oluşturmam lazım. Yani aşağıdaki ve üstteki limitlerine bir dayanak noktası oluşturmam lazım arkadaşlar. Gerçi oluşturdum ama ben sizin görmeniz için yapıyorum bunu zaten. Şunu günlüğe alalım arkadaşlar. Sadece rakamları yazmadım. Hektaş'la ilgili yüz endeksi grafiği ile kıyasladığımız zaman şu an arkadaşlar desteğinin altında kalmış. Aşağıdaki hedefi yüzde onu var. Kırması halinde yüzde otuz dokuz buçuk diyor da yüzde kırk diyelim. Aşağıda onu ve kırkı var aşağıda arkadaşlar. Ee, kırması halinde ise yüz endeksi ne göre kıyasladığımız zaman otuz beş var arkadaşlar. Yaklaşık yüzde otuz beş, hatta şuradan alsak birazcık daha fazla. Şu aşağıdaki noktasından alsak otuz sekiz. Ee, şu var arkadaşlar ya, yani yaklaşık olarak yüzde kırk aşağıda yüzde kırk yukarıda desek yuvarlak olarak doğrudur yani bu hisse için söyleyeceğimiz. Bu dayanak noktasını oluşturmam gerekiyordu arkadaşlar. Ee, ondan sonra hisseyle ilgili size konuşacağım farklı şeyler var bu hisseyle ilgili özellikle. Çünkü bu hissede biraz farklılık var arkadaşlar, onu söylemem lazım. Farklılıktan önce şunu söylemem lazım arkadaşlar. Öncelikle destek ve dirençlerini ben bir yazayım. Ee, ama bu hissede destek direnç olayını değil de yüzde kırk buraya veriyorum arkadaşlar, bakalım. Hemen hemen. Yok, şurası farklı. yüzde kırk dediğimiz olay şurası. Evet, şu kanalı veriyor. Arkadaşlar şu iki kanal. Şu kanalla diyor ki hisse bu kanaldayım diyor. Evet. Hissenin kanal aralığı burası arkadaşlar. Hatta şunu haftalığa alırsam daha iyi olur. Evet. Arkadaşlar bu hisseyle ilgili benim söyleyeceğim olay şu. Hisseyi öyle bir çıkarmışlar ki bu hisseye şunu söyleyebilirim. Bu destek ve dirençleri vermeden önce. E, bu hissede çok yüksek potansiyeller de var arkadaşlar. İsteseler bu hisseyi çok kısa sürede yüz lira üzerinde çıkarabilirler. Onu söyleyeyim. Hissede böyle bir potansiyel var. Farklı hisseler için söylemeyeceğim ama kimisi böyle yıllarca bekletir. Bu hissede arkadaşlar kısa sürede yani yüz liranın üzerine atacak potansiyel de var. Yapabilirler de, onu da söyleyeyim. Endeksle ilgili sıkıntı olmazsa.
Hatta çok daha üzerine yapabilirler. Öyle bir potansiyeli var bu hissede. Altını not çiziyorum arkadaşlar. Şu anda hissenin değeri bakın çok küçük miktarlarda sekiz lira ama şunu söyleyeyim bak sekiz liradan şu andan itibaren söylüyorum. E, hatta yirmi lira olan hisselere bile ben yüz liraya çıkacak derken düşünüyorum arkadaşlar. Onlar sıkıntılı şu an için görülmüyor ama yani şu an sekiz liralık hissede ben bunu, bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani e, bu potansiyeli var. Adamlar da isteseler yüz lira ve üzerine çok rahat bir şekilde kısa sürelerde, öyle çok uzun süre yıllarca yıllarca beklemeden bahsetmiyorum ama çıkarabilme potansiyelleri var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ya böyle bir hisse. E, şu anda hissenin arkadaşlar aşağıda ineceği, yukarıda çıkacağı destek ve dirençleri vereceğim ama bu potansiyel bu hissede var, bilginiz olsun arkadaşlar. Öyle yap, bir ralliye başladıkları zaman da alım fırsatı da vermezler. Zannetmiyorum alım fırsatı vereceklerini öyle bir hisse. Şunları verelim arkadaşlar. Yaklaşık orada görünen neydi orada? yüzde kırk aşağısı vardı. yüzde kırk yukarısı vardı. Yuvarlak olarak aşağıda ve yukarıdaki rakamlar öyleydi arkadaşlar. Biz bunları verirsek ne olur bakalım. Hangi değerleri bulacağız? Hissenin şu andaki değeri burası arkadaşlar. Öncelikle hisse yüzde otuzluk bir düşüş gösterebilir. Bunu her zaman için yapabilir. altı yirmi beş arkadaşlar. Bu altı yirmi beşi kırması halinde ne yapabilir? Şunu yapabilir hisse. dört yirmi sekiz. Hissenin yukarıda görebileceği arkadaşlar şunları var. Görebileceği şu an için on iki kırk dokuz diyor. on iki elli arkadaşlar. Ve kırmızı halinde şurası da var arkadaşlar. Şurası da yapabilir. on üç altmış beş. Ee, arkadaşlar ben yukarısını vermeyeceğim. Kalemi düştü bu arada. Üstünün önemli değil. Yukarısını vermeyeceğim ama. Hayır, hayır onu da vereyim arkadaşlar ya. Onu da vereyim. Vereyim, onu da vereyim. altmış beş. Bu hisse de arkadaşlar yani bu potansiyel var. Bakın altını çiziyorum. Ben şu anda bahsettiğim hisse büyük rakamlarda olan ve yüz liraya yakın olan bir hisseden bahsetmiyorum arkadaşlar. Bakın sekiz liralık bir hisseden on liranın altında olan bir hisseden bahsediyorum. Bu hissede çok ciddi rakamlar, potansiyeller var. İstedikleri zaman bu hisseyi rahat bir şekilde yüz lira, hatta yüz liranın daha da üzerlerine çıkarabilirler. Altını çiziyorum. Bu potansiyel var ama bunu ne zaman yaparlar onları ben bilemem arkadaşlar. Ben zaman veremem. Şu anda aşağıdaki destek ve direnç noktalarını verdim arkadaşlar. Yukarıdaki dirençlerin aşağıdaki desteklerini verdim. Bunları da yazacağım birazdan ama bu hisse özel bir hisse arkadaşlar. Farklı bir hisse, birileri tarafından götürülüyor. Bu götüren kişiye sormak lazım ama isteseler çok güzel yerlere çok rahat ve hızlı bir şekilde, öyle fazla oyalanmadan, böyle yıllarca onlarca yıl beklemeden bahsetmiyorum arkadaşlar. Kısa sürelerde getirebilirler. Tabii getirdikleri zaman da orada güvenlik kalabilir mi o ayrı konu. İyi bir silkeleme de yapabilirler ama bu potansiyeli bu hissede var arkadaşlar.
Yani ona katlama potansiyeli, hatta on beşe katlama potansiyeli grafikte görülüyor. Ama yaparlar mı, yapmazlar mı onu bilemem arkadaşlar. Aşağı mı çekerler, adamların fikri nedir bilmiyorum ama ben pek aşağı çekeceklerini düşünmüyorum böyle şu seviyeleri falan. Ee, ama bu hissede arkadaşlar çok ciddi potansiyel rakamları var. Görülüyor yani. Biz bunları yazalım arkadaşlar. Özel bir hisse, gerçekten çok güzel hisse soruyorsunuz arkadaşlar. Vallahi tebrik ederim ya. Hatta sizin sorduğunuz hisseleri bazılarına yıldız koymam lazım böyle. Ee, özel ben incelemem lazım onları. Hatta takip almam lazım. Yani sorduğunuz hisseler gayet güzel. Aşağıdaki arkadaşlar destekleri ne demiştik biz? altı yirmi beş demiştik. Yani bu hisseleri ne başlık e, vereceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok yirmi sekiz arkadaşlar. Güzel şeyleri, başlıkları hak eden hisseler. Ama e, sağlıklı çıkmadan bahsetmiyorum ama potansiyelinden bahsediyorum arkadaşlar. Sağlıklı mı çıkar, sağlıksız mı çıkar onu bilemem ama potansiyel var yani, o potansiyel var. on iki elli vardı yukarıda. E, onu kırması halinde yapabileceği şu an için yakın zaman için on üç altmış beşi var. <clears throat> Ben bu hissede bu rakamı versem arkadaşlar, altmış beş rakamını versem üst limit var da. Bunu çoğu insan vermez ya. Çok yani şeydir arkadaşlar. Yani herkes buna şey etmez, cesaret etmez. Ben altmış beşi de vereyim ya. Vereyim vereyim. altmış beş demiştik değil mi? altmış beş de vereyim. Şu uzay yazayım ama. altmış beş vereceğim. Hisse bir bakacağım dört liralara gelmiş. <laughs> Ama benim için dört liraya gelmesinin bir önemi yok. Bu hissede o potansiyeli ben gördüm arkadaşlar. Gerisini de bilmem yani. Ben gördüğümü söylüyorum. Çünkü e, bu hisseye sahip değilim arkadaşlar. Yani e, bu hisseyi almadım. Elimde portföyümde şu an için yok ama bu potansiyelin olduğunu görüyorum. Sadece gördüğümü söylüyorum. Size paylaşmak istediğim buydu arkadaşlar. E, şunu söyleyebilirim. Bu hissede böyle bir potansiyel var yani on kat katlayacak bir potansiyel barındırıyor. Ama bunu yaparlar mı ya da ne zaman yaparlar? Endeksle ilgili bir sıkıntı olursa bunu bekletirler mi onu bilemiyorum arkadaşlar. Endeksle ilgili sıkıntılarda, düzeltmelerde hisse bu altta verdiğim desteklerini görebilir. Yukarıda görebileceği e, dirençlerini de verdim zaten arkadaşlar. Yukarıda görebileceği seviyeleri de verdim. Yani böyle bir hisse arkadaşlar. Bu hisse için söyleyeceğim bunlardan ibaret. Yani şu an sekiz liralık hisselerde sekiz liralık bir hisseyi ben yüze çıkma potansiyeli olduğunu söylüyorum. Göreceğiz inşallah arkadaşlar. Çizdiğim bazı grafiklere bakıyorum ben. E, yani e, bazen düşünüyorum acaba tahta ben miyim ama tahta ben değilim arkadaşlar. Çünkü <laughs> tahta ben olsam anca o şekilde çizerdim. E, tahta sağ olsun bizim dediğimizi yapıyor. E, çizdiğimize göre grafiği e, hizalı. Bazı arkadaşlar soruyor. Hatta inceleme gereği bile duymuyorum. Eski videolar atıyorum. Yani çizdiğim grafikteki arkadaşlar o çizim noktaları var ya, durak yerleri bile orası oluyor. Yani ben nasıl çiziyorsam e, tahta da aynı şekilde hareket ediyor. Sağ olsun bizi kırmıyor galiba. Ya da bizim çizimlere mi bakıyor ama zannetmiyorum öyle bir şey olduğunu arkadaşlar. Yani e, demek istediğim olay bu arkadaşlar. Potansiyel barındıran bir hisse. Ben her hisse için bunu söylemem. Hissenin e, yapacakları zaman yapabilirler arkadaşlar ama e, bu çıkarmalar tabii çıkaran kişilere sormak lazım. Ne zaman çıkaracaklar, ne zaman yapacaklar ama bu potansiyel var bu hissede.
Arkadaşlar e, bu hisse için e, burada analizi noktalayalım. Farklı bir teknik analizde görüşmek üzere arkadaşlar. E, bu videolar eğer e, sizin için faydalı buluyorsanız videolara like atarak ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak, aboneyseniz arkadaşlar bildirimleriniz açık değilse yeni videolardan haberdar olmuyorsunuz. Çünkü daha iki gün önce, üç gün önce yayınladığım videoları bazı e, takipçilerim sorabiliyor. Herhalde muhtemelen gözden kaçabiliyor onlar için. Bildirimlerin açık olması lazım arkadaşlar. Oradaki saat, çalar saat gibi bir ibare var. Onu da tıklamanız lazım ki yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.